Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenileri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde bir araya topladım. Ee, güzeller güzeli Ayça Ayşin Turan dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarımıza görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.